Arkadaşlar herkese selamlar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Biliyorsunuz ki uzun zamandır sizlere kupon paylaşım ya da maçlar veriyorum, taktikler veriyorum. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Gerek canlı iddia olsun, gerekse normal kupon olsun, sizlere faydam dokunması açısından hem kendimi geliştiriyorum hem de sizlere elimden geldiğince taktik anlamda bir şeyler sunmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada YouTube kanalımı takip edip gönderileri beğenmeyi unutmayın. En azından kanalımızın daha fazla insanlara ulaşmasına yardımcı olacağınızı ve emeğe de saygılı olacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Bugün şöyle özelden çok yazan arkadaşlar var. Bu arada işte günlük kupon paylaşımı yapar mısın abi? İşte önceden yapıyordun. İsteyen oynasın, isteyen oynamasın. Ya herkesin kendini bileceği, kaybetsek de kazansak da hep beraber kazanalım, hep beraber kaybedelim diyen arkadaşlar var. Ben de hem sizin fikrinizi almak istedim, günlük kupon istiyor musunuz? Ya da ne düşünüyorsunuz? Ben de günlük kupon en azından bugün bir başlangıç olması açısından paylaşacağım. Biliyorsunuz 0, <clears throat> 2.5 üstü 1.50'nin ve 1.50'nin altında olan maçları ilk yarı 0.5 üstü olarak değerlendiriyoruz arkadaşlar. Bugün de sizlere böyle bir kupon sunacağım. Bakalım kazanacak mıyız, kaybedecek miyiz? Hep beraber kaybetsek de beraber kaybedeceğiz, kazansak da beraber kazanacağız arkadaşlar. Elimden geldiğince biliyorsunuz sizlere yardımcı olmayı istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi garanti diye bir şey yok ama bir analiz söz konusu, yani oran analizi söz konusu. 2 ve üzeri oldu. Martingale sistemiyle bunu devam ettirebiliriz. Her gün 2 ve üzeri kupon paylaşabilirim. Kuponumuz bu arkadaşlar. Bu arada bana ulaşmak isteyen arkadaşlar da oluyor. Biliyorsunuz YouTube kanalımı işte gene yazan arkadaşlara da cevap veriyorum. Instagram hesabı açtım. Instagram hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Bu arada beni işte yakından tanımak isteyen insanlar da oluyor. Özellikle işte iddiaya nasıl başladığımı, işte iddiayla kaç yıldır uğraştığımı, işte nerede oturup nerede işte çok sorular geliyor arkadaşlar bununla ilgili. Yani şunu söyleyeyim, iddiaya ben çok yıllar önce başladım. Bizim çocukluğumuz Ganyan Bayi'de geçti diyebilirim arkadaşlar. Hem Ganyan Bayi hem de iddia bayinde olsun. Her iki türlü de hayatımız bunlarla geçti. Yani çocukluğumdan dahi oynadığım oyunlar yani bunlar, iddia olsun vesaire olsun. Askerde bile Gecenin köründe NBA maçları oluyordu arkadaşlar. Oturup yani deli gibi maçları bekliyorduk ki nöbetten çıkmış olmama rağmen ya da nöbete gideceğimi bildiğim halde bile gidip bunları oynuyorduk. Gene bu arada gene canlıdan oynuyordum arkadaşlar. Askerde de aynı şekilde. Yıllardır hep böyle kovaladık kovaladık. İşte hep böyle bir şekilde tecrübe ettik. Tecrübelerimi sizinle paylaşıyorum. Sonuçta ben de bir kahin değilim biliyorsunuz. Yani futbol çok güzel bir oyun arkadaşlar. Özellikle iddia insanı böyle kendini alır götürür arkadaşlar. Kimini batırır, kimini çıkartır. Ama bu işten tabii ki zengin olmak, işte milyarlarınızın olması falan mümkün değil arkadaşlar. Tabii ki aslında şunu da söylemiş olayım. Gerçekten iddiaya gönül verip de oynayan birçok arkadaşlar da çok var da ama maalesef bana hala canlı bahis oynayıp da ulaşmayan bir sürü arkadaşlar olduğuna da eminim. Birçok kanallarda da işte görüyorum, insanlar yanlış yönlendiriyorlar. Siz değerli dostlarımı farklı farklı şeyler anlatıp kafanızı karıştırıyorlar ama gerçekten ve gerçekten bu iş o kadar kolay değil arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Tecrübe çok önemli. Her oranın bize kesinlikle ve kesinlikle bir şeyler anlatmak istediğini söyleyebiliriz. Dedim ya arkadaşlar, bizim iddia ile bağlantımız daha çocukluğumuzun 10 yaşından itibariyle belki de 9-10 yaşından itibariyle bu işlere girdik diyebilirim. Çünkü çıraklık zamanlarımda ise abilerimiz oynuyordu. Bir tane ablamız vardı hatta, buradan selam olsun ona da. O ablamız da deli gibi kupon yapıp oynuyordu. Ben aslında ilk onlardan görmüştüm iddiayı. Gördüğümüz zaman da biz de aynı şekilde kupon yapıp değerlendirmek istedik. Başladık oynamaya arkadaşlar. O gündür bugündür maalesef affedersiniz götümüze yapıştı. Bir türlü bırakamıyoruz yani iddiayı artık. Devamlı elimizin altında yani. Oynuyoruz. Oynamak gereksiz biliyoruz yani. Onu da söylemiş olayım. Ben 5 TL'lik bir kupon yapıyordum. Yani o kadar komik ki 5 liraya 6,5 lira para alıyorduk yani. Öyle saçma sapan kuponlarla başlamıştık. Bir keresinde hiç unutmuyorum. Kaç para yaptım? 7 TL'lik kupon mu yaptım? Buradan bizim iddiacı abimiz var. Hatta o da benim takipçilerim arasında. Onu da selam olsun. Selim abiye. Selim abinin de benim çocukluğumu bildiği için beni de iyi tanır. O abi de oğlum sen kuponla yapma, oynama çünkü 7 liralık oynuyordum, 8 lira kazanıyordum. Atıyorum 10 liralık yapıyordum, 12 lira kazanıyordum. Yani demek ki nasıl oranları seçiyorsam Yani sen oynama diyordu yani. Öyle söyleyeyim. Bu iddia gerçekten böyle arkadaşlar. Yani kolay kolay insanlara para kazandıracak bir durumda değil. Dediğim gibi aslında gerçekten canlı iddiayla uğraşıp oynayan arkadaşlar da beni takip edebilir. Benimle beraber kazanabilirler. <clears throat> Kesinlikle ücret talep etmiyorum. Telegram grubumda açık arkadaşlar. Herkese isteyen de linkini de bırakacağım. Oynayabilir. Bu tarz anılarımı da her videoda anlatmak isteyeceğim size. Çok fazla anılarımız var çünkü iddia hem de daha çok kaynaşmış oluruz. Daha çok anılarımızı ben paylaşırım. En azından güzel bir dostluğumuz, arkadaşlığımız olur. Dediğim gibi askerde olsun, işte normal sivil hayatımızda olsun birçok şey hata da yaptık, güzel şeyler de yaşadık. Hepinize saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.